Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Ankara'da ASO 62. Kuruluş Yılı ödül töreninde konuştu. Enflasyonun yeniden düşüş eğilimine girdiğini belirten Yılmaz, bu ayın enflasyonunun da iyi bir noktada geleceğini tahmin edebiliyoruz dedi.
En temel meselemiz enflasyon. Vatandaşımızın da birinci önceliği, hükümetimizin de dolayısıyla birinci önceliği enflasyon meselesi. Burada da kararlı bir politika takip ediyoruz. Bütüncül bir politika takip ediyoruz. Geçen yılın Mayıs ayında 75'lere ulaşmıştı en son, en yüksek zirveyi görmüştü. O tarihten bugüne dezenflasyon dediğimiz süreç devam ediyor. En son 32.9 gibi bir rakama geldi. Yani yaklaşık 43 puan geriledi enflasyon. Ama hala hane halklarında ve reel kesimde beklentileri arzu ettiğimiz ölçüde iyileştirebilmiş değiliz. Orada da bir iyileşme var, geriye gidiyor ama tam arzu ettiğimiz yerde değiliz. Şu anda 32.9. Eylül ayında biraz beklentinin üstünde gelmişti gıda fiyatlarından kaynaklı. Çünkü aynı yılda hem don hem kuraklığı yaşadık. Bu tarımdaki bu gelişme büyümemizi bir miktar aşağı çekti. Enflasyonu da bir miktar yukarıya taşımış oldu, gıda enflasyonunu. Ancak burada da özellikle Ekim ayında ve bu Kasım ayında da bunu gözlemliyoruz. Bir yeniden ana eğilimine, düşüş eğilimine girmiş durumda enflasyon. Bu ayın enflasyonunun da yine iyi bir noktada geleceğini öncü göstergelerden tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla tekrar o arzu ettiğimiz patikaya enflasyonun geldiğini söyleyebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.